Kasım ayında Şanlıurfa'da yaşanılan bazı kazalar polis şehir kamerasına yansıdı. İşte o anlar.
Emniyet Genel Müdürlüğü her ay olduğu gibi bu ayda şehirlerde yaşanılan bazı trafik kazalarının görüntülerini yayınladı. Yayınlanan görüntüler arasında Şanlıurfa'dan 4 kaza yer aldı. İlk görüntüde bir otomobil yan yoldan çıkmaya çalışırken ters yönden gelen kamyonete çarptı. Çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü orta refüje çıktı. Diğer görüntüde seyir halinde olan bir otomobil hızla girdiği virajı dönemeyince orta refüjde bulunan demir bariyerlere çarptı. İlerleyen araç tekrar durdu. Bir başka görüntüde Evren Sanayi istikametinden şehir merkezine doğru ilerleyen otomobil kırmızı ışık olmasına rağmen duramayınca orta refüje çıkıp trafik tabelasına çarptı. Son görüntüde kırmızı ışık yanmasına rağmen yoldan geçen otomobil başka bir istikametten gelen otomobile çarptı.